Ay, piknik yapmak için ne güzel bir gün değil mi? İyi ki eve kapanmadık. Yemeğimizi böyle doğal bir ortamda yemeyi tercih ettik.
Çay mı kahve mi?
Çay olsun.
Biliyor musun Melek Hanım? Bu piknik fikrin harikaydı.
Hı hı.
Aslına bakarsan senin böyle doğadan hoşlanan bir tip olduğunu hiç sanmıyordum.
Aa Ömer Bey, ben doğal olan her şeyi çok severim biliyorsun. Öyle makyajdan falan da hiç hoşlanmam. Bir keresinde arkadaşım Serap'la kampa gitmiştik. Benim saç kıvırtma maşamda sucuk kızartmıştık. <laughs> Hatta kuzu şiş yapmayı bile denemiştik. İnanın bana en lüks restoranlardakinden daha lezzetli olmuştu.
Affedersin Melek Hanım, ne dediğini duymadım.
Ömer Bey, tam üç oldu ne dediğimi duymuyorsun. Senin bu sol kulağında bir tuhaflık var galiba.
Saçmalama Melek Hanım. Balıkta hiçbir şey yok. Aslında şu salatada bir tuhaflık var gibi.
Bir keresinde babamın da kulağı böyle ağır işitiyordu. Annem onu zorla doktora götürmüştü. İki kulağını birden yıkattık. Kulağından çıkanları anlatmayayım şimdi.
Boşuna uğraşma Melek. Ömer Bey'i doktora gitmeye kesinlikle ikna edemezsin. Ağır işittiğini asla kabul etmiyor. Bazı erkekler yaşlılıktan neden bu kadar korkarlar hiç anlamıyorum. Genç görünmek uğruna ne komik durumlara düşüyorlar.
İğrenç duruma bakar mısınız? Yani koskoca adamın el ele tutuşup gezdiği şu genç kıza bak. Kız neredeyse Dilara yaşında. Yani ne insanlar var şu dünyada. Yani çocuklarına bile sahip çıkmayan aileler var. Ya şu kız benim kızım olacaktı ki.
Selam Dilara. Ömer Bey sakin ol. Sakin ol. İnan ki bu geçici bir durum Ömer Bey. Ben de lisedeyken kendimden yaşça büyük birine aşık olmuştum. Ama ne oldu? Ne oldu? Tabii ki hiçbir şey. Kalbim kırıldı. Bir de beni matematikten ikmali bıraktı.